Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Asım. Bugün sizlerle birlikte şöyle 2000 kupaya kadar hiç, yani bula kadar aldım. Ondan sonrasında hiç almadığım bir hesapta TR Fenki. Bu hesapta 90 tane, yani 90 işte 88 de 90 tane küçük, 13 tane büyük kutum var. Şimdi bu kutuları açacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi direkt kupa yolundan başlıyorum. Bull'umuz geldi. Şöyle alıyorum. Diğer şeyleri de. Ne? Şimdi şuradan ben şuna inanıyorum. Şöyle yapıyorsun abi. Tamam mı? Son çıkan karaktere koyuyorsun. Buradan neye verelim? Shelly'e verelim. Çünkü adam akıllı karakter yok. Küçük kutumuzu da açtık. 12 elmas. Oha. Hemen Jessie'miz de geldi. Çok güzel. Şimdi ise buraya Jessie'yi koyacağım. Ben bir kere böyle yaptım. Şey çıktı. 10. kutuda direkt B çıkmıştı. Sonra da şey 12 kutu vardı. Son kutuda da yıldız gücü çıkmıştı. Hemen çok iyi bir şekilde devam ediyorum. Karakter vermedi. Şöyle devam ve Carl. Evet. Kupa yolunun hani daha 750. kutu, 750. kutu işte ondan işte konuşamadım heyecandan. Bir dakika. Şimdi bunu da Carl'a verelim bari. Devam. Çok iyi gidiyoruz bence. Evet, şimdi de Brock. Brock'u da aldığımıza göre devam. Hadi, bir şey vermedi. Tamam, dur. Bunu da bunu alalım. Devam ediyoruz. Bunu da Jessie. Evet. Bir adet büyük kutu ve bir şey çıkmadı. 50 ve yine bir şey çıkmadı. Evet. Devam. Dynamike alıyorum. Çok iyi. Ya şimdiden 5 karakter geldi. Şurada bir yeni bir şey diyor. Tamam. Hala yeni diyor. Ne diyor lan? Onu ben yok etmek istiyorum. Neyse, bulamadım. En son Dynamike'ı aldık. Şöyle bir şuraya Dynamike'ı koyup başlıyorum.
Evet abi. Şu an o kadar emeğimi açmaya başladım. Normalde bunu Laz'a verecektim abi. Cezalı kutu açılımı için. Çok mesaj attım ama almadı. Oğlum niye mesaj atıyorsunuz? Evet, bir şey gelmedi. Devam. Hadi Supercell, güzel şeyler bekliyorum. Hadi. Abi niye bir şey vermiyorsun? Ve Rosa. Daha yeni Rosa çıktı. Enderlerimiz tamamlandı. Bir dakika, şunu unuttuk. Ben buna inanıyorum ya. Çünkü ben böyle yaptığımda çıktı. Bir de dili değiştireceğim. Çok evet kuru bir şey oldu, evet biliyorum. Abi ben buna inanıyorum yani. Sizin ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama ben böyle yaptığımda çıkıyor yani genelde. Çok biriktirmesem bile çıkıyor. Böyle hemen devam ediyorum. Araya bir tane büyük ve yine bir şey vermedi. Artık bir şey mi versen? Ha Supercell. Abi şuraya da Rosa'yı alalım. Değişik değişik totemler uyguluyorum şu an karakter vermesi için. Hadi be Supercell. 50 olduğunda geri bir tane daha büyük kutu açacağım. Ama lütfen karakter ver ya. Evet abi bu ne? Lan. Bir dakika. Evet. Kardeşim ne yapıyorsun? Lan kutu ver diyeceğim. Karakter versene. Bir sürü elmas verdi bu arada. Kaç elmasımız? 50, 50 göremedim bir dakika. 64 elmasımız oldu abi. Dükkanda mega kutu varsa mega kutu açarım bu arada. Evet artık herhalde bir karakter vermen gerek. Şöyle arka arkaya iki tane büyük kutu açacağım. Abi vermiyor. Çıldıracağım. Lan. Onu bir cezalıya mı verseydim acaba? Biraz daha bekleyip. Bu ne? Lan karakter ver. Ana. Oğlum niye vermiyorsun? Çok 12 yani güzel bir oranım var. Sonunda mı patlatacaksın? Ne yapacaksın? Bitti zaten, kutular bitti. Lan oğlum. Evet abi vermiyor. Niye vermiyor ya? Birazcık yavaş açacağım.
Hadi artık ya, hadi ya. Oğlum ne kadar kutu açtım ya. Supercell bu ne? Şaka mısın? Oğlum niçin karakter vermiyorsun ya? Lan oğlum 20 tane küçük kaldı. Bari bir şey ver lan. Oğlum çıldıracağım. Supercell şaka yapıyorsun ya. Abi bu ne ya? Heh, sonunda bir şey verdin. Hiç sevinemeyeceğim valla. Kaç yıl sonra Bibi verdi ya. Şöyle geri Shelly al. Bu ne ya? 100 yıl geçti ya. Allah'ım yarabbim. Var ya benim kalbimi anca iki tane gizemli verirsen alırsın. Onları da veremezsin zaten. Öyle bir şey yok şu an yani. Bu kadar az kutudan iki tane gizemli çıkamaz. Uf, abi çok fazla elmasım oldu. Mikrofonu kapattım. Neyse. 80 olur herhalde. 80 olunca mega kutu açarım. Hep yanlış yerlere giriyorum. Oğlum ver ya. Lan abi bu ne ya? Defol ya Supercell. Allah belanı versin ya. Bu ne oğlum? Şuna bak. Kaç tane kutu açtım. Elmas ver. Onu da vermedi. Abi bu ne ya? Ya bu ne ya? Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Oğlum ben o kadar kutuyu boşuna mı biriktirdim? Ya bir dakika ya, şeye girdim. Dili değiştirici. Dili geri <laughs> Türkçe yapacağım abi. Bir şey anlamıyorum çünkü. Evet. Ulan var ya yani bütün o kutuları ben boşuna biriktirmişim yani. Bu ne? 6 tane karakter zaten 4'ü kupa yolu. 2 tane karakter çıktı ya. 2 2 bak. Süper Enderler daha duruyor. Sağlık olsun mu diyeyim? Ne diyeyim oğlum? Ben buna. Karakter vermedin lan. Şöyle yükselteceğim abi sırayla. Ya da önce aşağıdakileri yükselteyim. Mesela Colt falan yükseltmek istemiyorum çok. Yani ayıp, resmen ayıp ya. Bu ne ya?
Carl çıktı bir güzel. Harika olmuştu yani. Çünkü şeyden geldi o. Kupa yolundan geldi ve çok iyi oldu. Oradan çıkın, yani kupa yolundan hemen çıkması. Ama yine de üzdü ya. O kadar kutu biriktirsen. İki de benim mikrofona değiyorum. O kadar kutu biriktirdim. Bu mu yani? Tamam, ben yine kutu biriktiririm. Çünkü daha çıkmayan çok karakter var. Ama yani yine de lanet olsun ya. Şu an resmen gittim, moralim falan gitti ya. Yani bu ne? Ne kaldı lan? Bibi'ye girmemişiz. Şurada da ikide bir yeni yeni deyip duruyor. Ne yapayım? Ben onları mı alayım ya? Yok yok ya. Yok. Bu ne ya? Üf, vallahi şimdi sinirleneceğim, skin falan alacağım ya. Ben anlamadım. Şunu da çekemiyorum. Dokunacağım yine mikrofona. Sezon ne zaman bitiyor? 21 saate 2200 şey var. Yani ya çok kötü işte. Abi bu ne ya? Üf, kaldık yine 13 karakterle ya. Ne bileyim bak, ne isterdim? Jacky'yi verseydi. Tamam bak, Süper Ender'lerden Jacky ile belki veriyorsa bir tane daha verseydi. Bir tane destansı verirdi. Ya iki gizemli ya da bir tane efsanevi vermesi yeterliydi yani. Şu an üf, abi yine elim mikrofonu çarptı. Çok iğrenç oldu. Keşke hiç açmasaydım ya. Bu ne? 15 tane şey var. Robot işgali mi oynasak? Yani video çok uzun olmadıysa robot işgali oynarız. Ben bir bakayım. Burada bir iki kez durdurdum da.